Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve Fatih Sultan Mehmet Kupası başladı. Orta kulvardan yedi numaralı Welldone çok iyi bir çıkışla liderliği aldı ama hemen yanından dört numaralı Karabeyhan gelip koşunun liderliğini alıyor. Bir buçuk boy fark yapıyor onu. altı numaralı Lyra kovalıyor. Üçüncüle de üç numaralı Johny Guitar giriyor yarım boy kadar dışında. yedi numaralı Welldone, bunun sağrısında beş numaralı Moon Shine, hemen dışında bir numaralı Griffon, bunun da sağrısında iki numaralı Jim Hatter şeklinde bin startına doğru gidiliyor ve Karabeyhan farkı üç boya kadar çıkartıyor onu. altı numaralı Lyra kovalıyor. Bunun iki boy kadar gerisinde bin startı geçirirken üç numaralı Johny Guitar sağrısında yedi numaralı Welldone yanına beş numaralı Moon Shine geliyor ve son sekiz yüz geçiliyor. üç boyluk liderliğini dört numaralı Karabeyhan koruyor onu. altı numaralı Lyra kovalıyor. Bunun sağrısına üç numaralı Johny Guitar geliyor. Bunun da sağrısında yedi numaralı Welldone, hemen içinde beş numaralı Moon Shine şeklinde son altı yüz geçiliyor. Son virajda dönülüyor. dört numaralı Karabeyhan kaçıyor. Onu orta kulvardan Lyra, en dış kulvardan üç numaralı Johny Guitar geliyor. Son dört yüz geçiliyor. Orta kulvardan Johny Guitar gelip Karabeyhan'ı yakalıyor. Koşunun liderliğini alıyor. İki boyda fark yapıyor. Son iki yüze doğru geliniyor. İkinciliğe orta kulvardan Lyra girmeye çalışıyor en dış kulvardan. Şimdi Moonshine'ın ikinciliğe çabaları var. Son yüz geçiliyor. İki buçuk boyluk liderliğini üç numaralı Johny Guitar koruyor. İkinciliğe beş numaralı Moonshine sarkıyor ve Fatih Sultan Mehmet Kupası'nı Sayın Vural Çakım'ın üç numaralı Johny Guitar isimli atı kazanıyor.